Son haftalarda İsrail'e olan terör saldırısından sonra Hamas tarafından işlenen açıklamalarınız sadece Almanya'da değil başka NATO ittifak ülkeleri arasında da
Israel mit mehreren Äußerungen für Irritationen gesorgt, auch für Empörung gesorgt, nicht nur hier in Deutschland, sondern auch bei einigen anderen NATO-Bündnispartnern. Ich würde da gerne nachfragen, wie Sie diese Äußerungen gemeint haben. Zuallererst würde ich gerne wissen, ob Sie auch die Existenz Begründen, es gibt in Deutschland ja
bir rahatsızlık oluşturdu. İsrail'in varoluş hakkını kabul ediyor musunuz? Çünkü Almanya'da bu devlet anlayışıdır.
Ich würde auch gerne wissen, was Sie meinen, wenn Sie Israel vorwerfen.
Diğer taraftan İsrail'e faşist bir ülke olduğunu söylediniz, devlet olduğunu söylediniz.
Und mit welcher Begründung
Hangi gerekçelendirmeniz var bunun için ve neden soykırım diyorsunuz İsrail ordusunun Hamas'a karşı saldırısını ve yüzlerce insanı İsrail'de katleden bir örgüte ve neredeyse tüm NATO ittifak içerisindeki müttefikler tarafından terör örgütü olarak tanınan bu örgütü nasıl bir kurtuluş örgütü diye tanımlayabilirsiniz?
Hamas Völkermord? Und wie begründen Sie, die Hamas als Befreiungsorganisation nennen, die Hunderte von Menschen in Israel ermordet hat und die von fast allen NATO-Terrororganisationen eingestuft wird? Herr Bundeskanzler, Sie haben die Terrorattacken des russischen Absurdchen bezeichnet. Vorgestoßen, was werden auch die deutsch-türkischen Beziehungen Zusammenarbeit in der NATO?
Siz Türk-Alman ilişkilerini tehlikeye atıyor musunuz diye sormak istiyorum ve NATO içerisinde de bu işbirliğini tehlikeye atıyor musunuz diye sormak istiyorum.
Und was bedeutet das konkret zum Beispiel für die Rüstungsindustrie Da keine Begrenzung erwartet Bereich?
Ve mesela savunma sanayi açısından Türkiye'ye savunma sanayi için 40 adet Eurofighter talep ediliyor.
Wie steht Eurofighter und Deutschland?
Almanya bunu kabul edecek midir?
Öncelikle NATO'nun önde gelen ülkelerinden bir tanesi, ilk beşin içerisinde yer alan bir ülkeyiz Türkiye olarak. Türkiye NATO'da sıradan bir ülke değil. İlk beşin içinde. Diyorsunuz ki yüzlerce. Bak ben sana yüzlerce demiyorum. Binlerce Filistinliyi şu anda İsrail öldürdü mü? Öldürdü. Hastaneleri yok etti mi? Etti. İbadethaneleri vuruyor mu? Vuruyor. Kiliseleri vuruyor mu? Vuruyor. Ben bir Müslüman olarak bundan rahatsızım. Peki sen bir Hristiyan olarak bu kiliselerin vurulmasından rahatsız olmuyor musun? Bunlara karşı niye bir tavır koymuyorsunuz? Bunlara karşı da bir tavır koyun. Bizim için bu noktada bölgede Musevi, Hristiyan, Müslüman bu ayrımın olmaması gerekir. Antisemitizme karşı da bir mücadele verildiyse bu mücadeleyi dünyada ilk veren lider ben oldum. Ve şu anda da bakın Almanya İsrail'e şu kadar maddi destek verdiğinden bahsediyor.
Eurofighter konusunda da Almanya verir veya vermez. Dünyada savaş uçaklarını üreten sadece Almanya mı? Birçok yerden bunların çalışmasını yaparız, temin ederiz. Ve şu anda insansız savaş uçakları noktasında da Türkiye önde gelen ülkelerden bir tanesi durumuna gelmiştir. Bir basın mensubu olarak bizi bununla tehdit etmeyin. Bize öyle sorular sorun ki bu sorular vicdani olsun, insani olsun, cevaplarını da biz size o şekilde verelim. Thank you.